Karşımızda Türkiye'yi bırak. Karşımızda şimdiye kadar bu gezegenin gördüğü en iğrenç yaratık sürüsü var. Bu sürü sırf sevmiyorlar diye, hasımları diye tutak, tutuklanan bir kişinin ailesine dil uzatacak kadar bu sürü telef edilmek zorundadır Türkiye'de. Bunu yapanlar için söylüyorum. Bu Kemalist, bu şamanist, bu ne idüğü belirsiz yüz seneden beri ülkeyi esir almış bu sürüden bu ülkenin temizlenmesi lazım. Bunlar telefata sayılmalıdır. Masum insanlara iftira atan, kadına kıza dil uzatan, iğrençlik yapan, başkalarının namusunu kendi namusu gibi bilmeyen, sırf düşman olarak gördü diye her şeyi söyleyebileceğini zanneden bir grup Kemalist ve şamanist. Yani Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inanmayarak Türk'ün dini İslam İslam değil, bir Arap değiliz diye af kuran, diğer yanda da benim Allah'ım Atatürk, bilmem ne yaparım ne kadar Allah varsa olan diyerek yüz seneden beri bu ülkede bu milletin içinden geçen, sizin ananızı kim becerirdi bilemezdiniz Atatürk olmasa ananızın bacak arasını, namusunu, her şeyini buna borçlusunuz diyerek bu millete çok affedersin bilmem ne muamelesi yapan bir azınlık, bir marjinal bir sürü var. Bunlarla karşı karşıya da geldim ben. Böyle konuşamıyorlar. Sosyal medya tam yakışıyor bunlara. Dün gittim bir tanesi bu fare mi ne Arif. Ne, bu, ne faresiydi bu? A T M faresi mi ne bir şey diyorlar ona. Dün gittim onu da söyledim. Bu yaptığının adı senin dedim. Şimdi burada söyleyemiyorum, yayındayım. Bilmem ne. O çocukluğudur dedim. Yani bu, şimdi söylemek istemiyorum. Bizim sevmediğimiz de olsa, bize yanlış da yapsa, insanların karıları, sevdikleri, kızları, anaları bu Türk toplumu için böyle. Türk toplumunun ateisti için de böyle. Müslümanı için de böyle, sağcısı için de böyle, solcusu için de böyle. Bu ülkenin doksan milyonun bu bizim lağımızdır, foseptiğimizdir diyerek fırlatıp atması gereken, ki bunu yapacak olan zaten Adalet Bakanlığı ve Emniyet, yapmıyorlar. Bu ülkede bunların telef edilmesi lazım. Bu pislikle biz yaşamak zorunda değiliz. Bu lağım fareleriyle biz beraber yaşamak zorunda değiliz. Nereye kadar? Gezi olur. Çok özür dilerim. Cumhurbaşkanımıza hitaben, başbakanımız o zaman. Köprünün adını Emine koy. İşte geçelim. İzmir'de miting olur. Bilmem ne çocuğu Tayyip Erdoğan. on bin kişi bağırarak. Bir şey olur, mikrofon sokakta. Yeter gitsin bu bilmem nenin çocuğu. Bir şey olur. Ya bunların hepsi zaten koyun. Bunların vatandaş atılma, vatan, vatandaşın atılması lazım. Bir şey olur. Yarın iktidara gelelim, hepiniz terör örgütünden yargılanacaksınız. yirmi yedi milyona. Tayyip Erdoğan'a oy verenlerin hepsini. Öbürü gelir C H P'li Kemal Gürsel Tekin gelir. Bütün medyayı kapatacağız. İş adamlarını alacağız. Neyi var? Hepsine el koyacağız. Sayak da bir şey söyledi. Öbürü üç, dört tane oldu. Söylüyorlar. Sosyal medyaya inerler. Önce bu başörtülü karılarınızın gözünüzün önünde onlara tecavüz edeceğiz, yatırıp sizi sonra öldüreceğiz. Gelir öbürü gelir der ki başörtünüzün, karınızın başörtüsü sizi asacağız. Bir şey olur, bu Tayyip'i indirin, siz indirin biz yargılayalım. Gün olur, darbe olur. Kendileri açıklıyor. C H P Genel Başkanı açıklıyor. FETÖ'cülere on beş Temmuz gecesi destek. Ve bu devlet bana göre bu noktada hata var. Gezi akşamı, gezi gecesi hiçbirinizde olmayan bir şey söyleyeceğim size.
Özür dilerim, Gezi demişim. on beş Temmuz darbe gecesi Türkiye'de siz bir veya iki tane gördünüz. Türkiye'de kaç tane cami imamının, müezzinin dövülüp camların indirildiğini biliyor musunuz? Rakam biliyor musunuz? Açayım sayayım hepsini tek tek. altmış camiye saldırmışlar meğer darbe gecesi. Saldıranların tamamı Kemalist. Ne o? yüz sene önce Mustafa Kemal diye biri yaşadı. Evet onun askeriyiz. Evet kralını silkeriz atarız. Bizim seçtiğimiz gelecek. Darbeyle gelecek. Öyle veya böyle bizim dediğimiz olacak bu ülkede diyen darbe yaparken Allahu Ekber diye nida etti diye işte ezan okudu diye millet toplansın diye. Tüm Müslüman ülkelerde var bu. Endonezya'da var. Araplara gittim. Araplarda var. Suriye'de var. Mısır'da hepsinde var. Türkiye'de var. Ezan okudu diye altmış tane imam. Hepsi listeli kitapta yayınlıyor. Hepsine saldıran imama, Diyanet'in imamına Tayyip'in piçi diyerek saldıran kafa. Şimdi de sosyal medyada terör estiriyorlar. Geliyorlar bu yayına da buraya geliyorlar. YouTube yayınını tekrar açar mısın?